Ben bir ağaç olsam keser miydin köklerimden beni? Yeşil bir yaprak olsam kopartır mıydın? Göçmen kırlangıç olup evinin bir köşesine yuva kursam iznin tahammülü aşar mıydı? Al al gelincik papatya olsam vazolarda izin verir miydin gözünün önünde sararıp solmama? Kalbin yine sever miydi bu denli? Sevmek benimsemek miydi? Yoksa benimsemeden sevmek miydi? Akarsuda balık, denizde bir yıldız, yosun olsam sana aşık. Yağmur olsam toprağa düşüp çamura bulansam, sıçrasam üstüne, bulaşsam bembeyaz elbisene sever miydin büyük bir aşkla? Yine böyle, yine delice. Aşkla sevmek, sevebilmek tüm acılara inat, doğal olarak, doğal olabilmek. Benim isteğime göre değil, kendi doğalımda. Ben bir kelebeğim, gelinciğim, saçlarına dokunan. Papatyadan bir beklentisi olmayıp deliler gibi seven bir kelebek. İsterim tabii ki sevmesini, sevip değer vermesini. Halbuki bu bir beklenti olurdu. Sevmeliydi bu yürek, beklentisiz sevip değer vermeliydi.